Merhaba çocuklar. İstanbul'daki atölyeler genelde yeni güzel sanatlara hazırlayan atölyeler tabii ki. Yeni ders yılına Ekim ayında başlıyorlar, Ekim başında. Ben de öyle düşünüyorum. Ama derslere başlamadan önce var olan başvurular dışında merak edenler olabilir. Ya başvursak pişman olur muyuz? Nasıl bir ders acaba? Nedir, ne değildir falan. Onun için genel bir sanki hem sanat tarihinde bir gezinti gibi hem de atölyemizde ne yapıyoruz onları anlatmak istiyorum. Ona göre hmm, kafama uyar ya da uymaz demek size kalmış. Şimdi şöyle, resim dediğimiz olay iki boyutlu bir düzlemde sanki derinliği olan bir mekan ya da form duygusu yaratmak. Yani üç boyutlu duygusu yaratmak. Yani espas yaratmak. Yani bir uzay yaratmak. Bir, yani buraya bir şey koyuyorum, yanına da bir şey koyuyorum. Sanki arada bir boşluk varmış duygusu yaratmak. Yani bu klasik anlamdaki resmin anlamı bu. İsterseniz desen olsun, isterseniz yağlı boya olsun. Şimdi bu anlamda resim ilk kez Fransa'da Lascaux, İspanya'da Altamira mağazalar, mağaralarındaki <laughs> mağaralarındaki mağara resimleriyle görülüyor ilk saptanan bugün resim anlamına gelecek formlar. Biliyorsunuz av formları, yani ancak tahmin edilebiliyor. Şunun için yapılmış, bunun için yapılmış. Onun dışında bilinmiyor tabii. Tarih öncesi dönemlere ait çünkü. Şimdi bunlar nedir? Çizgiyle yapılmış şeyler. Sanat tarihinde çocuklar, klasik sanat tarihinde üç akım var. Biri çizgisel akım, anlatmak istediğimiz her şeyi birbirini takip eden, kopmayan çizgilerle ya da birbirine e, sanki üstüne böyle yapışmış gibi renklerle anlatmak ama belli bir düzen içinde, ya da daha böyle silik, kopuk, uçuk, mekan içinde eriyen formlarla anlatma. Birincisine çizgisel üslup diyoruz, ikincisine gölgesel üslup diyoruz. Bir de üçüncü akım hem çizgisel üsluba hem gölgesel üsluba bulaşan renkçi üslup. Çizgisel üslubun da renkçisi var, gölgesel üslubun da renkçisi var. Çizgisel üslubun renkçisi en büyük örnek Rönesans diyebiliriz. Gölgesel üslubun en büyük örneği Barok e, gölgesel renkçi, Rönesans, aman çizgisel renkçi, Rönesans, gölgesel renkçi, empresyonizm olarak düşünebiliriz. Şimdi ne anlatıyorum? Bakın. Şurada resmi size anlatmaya çalışayım. Burada şimdi ben bir daireyi daha önceden çizmiştim. Bu daire ne yapıyor? Yukarıdan ışık alıyor. Yukarıdan ışık aldığına göre madem çizgisel yapacağım, en koyu yeri burası oluyor, değil mi? Sonra gitgide açılıyor, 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 açılıyor. Sonra yine geliyor. Şöyle bir şey oluyor. Biraz formu bozulsa bile. Görüyorsunuz değil mi? Çok da küçük yapmışım daireyi. Şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Sonra bunu tonlamak isterseniz de madem yukarıdan ışık alıyor, bunu alırsınız. En koyudan açığa tonlarsınız. Gider. Bir de hiç kontur atmadan şöyle düşünelim. Hiç konturumuz yok. Bakın burada konturumuz var. Burada hiç kontur atmıyoruz. Kontur dediğimiz bir formu çevreleyen çizgiye diyoruz. Fit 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 fit. Bunları niye yapıyor? Bu kadın niye anlatıyor diyor. Şimdi söyleyeceğim niye anlatacağım. Bakın. Burada bir ayı düşünün, değil mi? Ayın hallerini. Bu ayın birinci dördününe yakın bir form oluyor, değil mi? Biraz daha dümdüz olsa ayın birinci dördünü denen yarım ay. Pardon, yarım ay, yarım ay deniyordu değil mi? Yarım aya yakın bir form oluyor ve burada kontur yok aslında. O konturu sonra mekan yaparken ortaya çıkıyor o kontur. Yani şuraya ton attığımız zaman şöyle Ton attığınız zaman orada bir form, sanki bir kontur varmış gibi ortaya çıkıyor. Şimdi resim dediğimiz olay, dediğim gibi iki boyutlu bir düzlem üzerinde üç boyut efekti yaratmak. Şimdi burada ne yaptık? Bunlar birer daireyken üç boyut efekti yaratarak bunları birinci küre yaptık. Ama bunların nerede olduğu da çok önemli. Çünkü nerede olduğu, klasik resimden söz ediyoruz. Hatta klasik batı resminden söz ediyoruz. Hatta bunlar nerede, hangi mekan içinde? Bu bir portre, bir yüz portresi dahi olsa belli bir mekanı vardır bu şey, mutlaka belli bir mekan içinde oturur. Hatta aynı şunun gibi bu çevreye attığımız açıklar, koyular da onun mekanı sayılır. Böyle kabak gibi sadece yüz dahi olsa. Sonra ne yapıyorum? Bakın, resmin aynı zamanda ne kadar büyük bir illüzyon olduğunu anlatacağım. Bakın, şöyle bir şey yapıyorum. Şöyle ve şöyle, görüyor musunuz? Şöyle. Şimdi bakın illüzyona. Birinci illüzyon. Burada ne oldu? Sanki bu buraya değiyor gibi, değil mi? Buraya oturmuş, yani bunun üstünde duruyor gibi. İkinci illüzyon. Her zamanki gibi. Şimdi ne yapıyorum? Silgimi arıyorum ama bu sefer bulamıyorum. Onun için ikinci illüzyonu, burada bir silgim vardı ama kaybolmuş. Şuradaydı. Yok. Şu bir yere koymuşumdur. Neyse, önemli değil. Onun için ikinci illüzyonu burada anlatayım. Şimdi bakın. Yine buraya da koyuyorum. Burada da bir mekan. Bu mekan değil henüz. Böyle bir çizdim. Henüz mekan oluşmuyor. Nasıl? Bu da henüz mekan değildi. Bununla mekan oldu. Bu gölgeyle. Burada da bakın. Şurayı yok sayın. Bunlar yok. Tamam. Böyle. Şöyle yaptım. Ne oldu? Bu sefer bu havada uçuyor oldu, değil mi? Buraya değmiyor. Bu değiyordu. Bu artık değmiyor. İllüzyonu görüyorsunuz değil mi? Bunlar bir illüzyon. Yani illüzyon ne demekti? Yanılsama, göz yanılsaması demekti. Peki şöyle yapsam ne olur? Bunu da sileyim. Hayran kaldım kendime. Ha.
Hayır, silgileri özellikle kolay bulayım diye bir yere koydum ama nereye koydum hatırlamıyorum. Daha koyu yapayım, anlarsınız. Şimdi indim, indim. Bakın şuraya bir gölge attım. Çok düzgün bir gölge olacak tabii. Bu sefer ne oldu? Şunu yok sayın. Aradaki mesafe uzadı değil mi? Aslında uzadığı var mı? Hayır. Hiç, hiçbir şey yok yani. Sadece bu aşağı indi. Herhangi bir şeyin uzadığı yok. Şurası uzamış olabilir ama bizim gördüğümüz bu sanki çok yukarı çıktı. Bu da çok uzaklaştı gibi bir illüzyon. Burada iki ayrı şey, aynı formlardan oluşan iki farklı illüzyonu gösterdim. Yani aslında resim dediğimiz her şey bir illüzyondan ibaret. Peki bizi ilgilendiren kısmı ne? Biz bu çizgisel üslubu değil, ders verirken gölgesel üslubu seçeceğiz. Neden? Çünkü çizgisel üslup çok zordur. Çizgisel üslubun dahil olduğu akım, şey, kompozisyon biçimi de zordur. Üçgen kompozisyon çok zordur. Çünkü kesin bir denge, sağ sol dengesi ister. Gölgesel üslubun kompozisyonu açık kompozisyon olduğu için en büyükten küçüğe böyle verev bir şekilde yayılır ve yerleştirmesi daha kolay olur. Bir de tonlaması daha kolay oluyor çizgisel üsluba göre. Çünkü çizgisel üslup biraz anasının nikahı bir şeydir, üsluptur. Çok zordur. Hele sıfırdan başlayanlar için çok çok zordur. Güzel çizgi atacaksın. Çizginin sertliğine göre ton atacaksın falan. Yani ölme şeyim ölme. Bayağı zor iş. Onun için biz ders boyunca gölgesel üslup çalışacağız. Bunun için şöyle yapabilirsiniz. Barok yazabilirsiniz. Barok resimler, barok desenler. Onlara bakabilirsiniz. Ne demekmiş bu, bu yöntem diye. Onun dışında vereceğim bilgi bu kadar. Ve bir Ekim'den itibaren de online ve yüz yüze çalışmaya başlayacağız. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.